Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yeni PUBG Mobile bölümüyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. One Man Squad girdim yine. Sanhok Titan saldırısındayız. Kong'un kristallerini almaya çalışacağız. Eğer böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yani arkadaşlar bu maçta önemli olan kill kasmak olmayacak yani. Bam güm dalmak olacak. Yani yine bam güm dalacağız da. Kristali tatmak olacak bu maçın amacı. Eğer böyle bir videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Lan oğlum video başlatma şeyi nasıl bir yere gelmiş ya, dur. Şimdi onu çekemeyeceğiz oradan. Tam öyle bir yerde ki ona tıklasam şey olacak. Hem video kaydı duracak hem de şey olacak. Paraşütü açacak. Garip. Neyse devam. Aç sesi. Kız. Değil. Tamam, okey, go. Dur. Ses. Tamam arkadaşlar, okey. O hocam ver ver ver. Dur ya, şey yapacağım. Tamam arkadaşlar, geldik. Vektör 6x. Yani arkadaşlar bu Kong'un şeyleri çok efsane ya, kristalleri. Bir ara oyundan gitmişti, hiç vermiyordu. Ben böyle girdim, böyle 3-4 saat videosunu çekmeye çalıştım, hiç sıfır yok. Sıfır, hiç vermedi. O yüzden nasip bugüneymiş. Baktım artık vermeye başladı. Ben dedim gireyim artık videosunu çekelim. Güzel güzel, çok iyi. O ne? M16. Al. Al M16'yı al. İş yapar. Dur ama şunu atmayacağım. Thompson bulursam Thompson'ı değiştiririm mahkemeyi. Yani Thompson çünkü tam böyle tam hile silah. Bam güm de almalık. Yani sonunda arkadaşlar artık hilecilerin dilini anlayabileceğiz. Aha Thompson. Yani bu oyunu böyle oynamaktan ne zevk alıyorlar mesela. Onu anlayabileceğiz sonunda. Al şunu, belki bir işe yarar. Efsane arkadaşlar ya. Ciddiyim. Efsane bir şey. Bu ses mi geliyor? Bağırma lan. Bağırma lan milletin içinde. Arkadaşlar dediğim gibi oyundan kalkmış da şimdi geri gelmiş. Galiba bir şeyler falan oluyor. Bir bug falan vardı, onu düzelttiler galiba. Bir ara kalkmış önden çünkü hiç vermiyordu. Ben ta denize girene kadar takip ettim onu. Hayır, hiç vermedi. Sıfır. Ya da çok az veriyordu, bize denk gelmiyordu. Bak şuradan beri takip etmişti. Ta şuradan beri. Ta başladığı yerden beri takip ettim. Evet, sıfır. Hiç vermedi. Lan değiştir şu mermiyi de. Orada bir bagicik var. Galiba. Onun avradını. Ne oldu lan?
Yok, motormuş. Motor alalım. Gidelim yanına. 71 kişi kaldı ha. Bu arada millet full Bootcamp'ten Paradise Resort'tan fazla şeyin yanına atlıyorlar Kong'un. Deli gibi. Dur abi, Camp Charlie'nin sıkıntı. Artık Bootcamp'in modası geçti. Bu oyun böyle. Böyle arkadaşlar, bundan sonra videolar bu modda gelir yani. Livik falan az gelir. Eğlence. Full bu mod girelim. Aa, Kong orada. Aa, şimdi burayı kıracak. Aa, şey yapıyor bu arkadaşlar. Burayı kırıyor, biraz sonrasında da kristal atıyor. Kırsın, hiç hiç oraya karışmayacağım hiç. Kırsın, direkt ben kristalleri koşacağım. Ona vurdum. Tamam Kong abi, en büyük sensin. Tamam abi, en büyük sensin abi. Abi sinirlenme abi. Abi bir şey demedim ya. En büyük sensin abi. Saygılar. Aa, bak ne dedim. Çatışma var hemen. Hemen. Hiç hiç gerek yok ya. Ben kristalleri almaya geldim sadece. Adamlar nerede? Göremiyorum. Uzakta ya, Kong'un uzağında çatışıyorlar. Hiç sıkıntı yok. Aa, Kong onları atacak. Ananı avradını. Abi Kong'un kristallerini almaya geldiler ya. Bütün her yerimiz kaldı. Kong'un kristallerini 3 tane alıp basacağım hemen. 3 tane alıp hemen kullanıp kaçacağım. Adamları öyle darlayacağım. Yoksa arada kalıyorsun abi. Herkes kristalleri almaya geliyor. Bir de kristalleri alıp kristalleri darlayanlar oluyor. Sıkıntı. Ne yapacağım? Yine atacak. Yo, yürüyor. Hadi kardeşciğim. Ayak sesi. Ay, yere vuracak. Yere vurdu vurdu vurdu. Bas. Bas hocam, bas bas bas. Gördüm adamı. Adamını tutuyor. Boş ver boş ver. Aa, kristal orada gördüm. Başka aa var, şurada var. Hiç oraya gitmeye gerek yok. Abi beni görmeyin. Aldık arkadaşlar. Kullan hadi. Go. Hile modon. Dibimdeler. Tam biraz dedi. Uç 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 uç. Gördü beni. No way. Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Abi çok deli. Kontrol etmek imkansız gibi bir şey. M4. Abi M4. Aa dur, şunu al. Lan al şunu. M4 al şunu.
Al şu kitleri go. Abi kristalleri alsam mı? Şimdi vuracak mısın yere? Dur şu arkadaki kristalleri alayım arkadaşlar. Hop hemen iki kişiyi temizledik. Botçuklar temizlendi. Oo çılgına bak, çılgına bak, bir şeyler yapıyor. Orada bir iki kişi daha görmüştüm. Keşke sıksaydım onlara ya. Oo kristaller burada. Al şunu. Ananı avradını. Go. Abi efsane bir şey ya. Abi ama adamlar nerede göremiyorsun ki. Gösterin kendini. Hadi ama. Lan o ne lan? Abi neredesiniz? Hadi ama. Arkadaşlar efsane değil mi? Tek sıkıntı bu işte, adamların yerini göremiyoruz. Hayır yani yerini görmemek değil. Adamlar pusuyor. Koş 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 Kong'a koş. Kong dayı. Geliyoruz abi. Ya millet. Araba mı lan? Millet zaten Kong'un dibinde dolaşıyor ya. Kong'a da alsak yeter. Kong'un dibinde dolaşsak. Millet hep kristal almak için Kong'un dibine geliyorlar. Deli gibi herkes burada, herkes. Bunları tokat manyağı yapacağız. Bir Thompson mermisi bulursak çok iyi olur. Arkadaşlar burada bunda çalışıyor. Eğilmede çalışıyor. Normal koşarken çalışıyor. Zıplarken çalışıyor. Sadece suda çalışmıyor bu. Bir de arabalarda. Aha adam var demek ki. Ananı avradını. Nerede? Gördüm. Go run. Sana bu dünyanın yerini selam. Geliyorlar. Orada değil. Ne yapalım? Can bas. Hayırdır kardeşim? Yatın aşağı. Ya kardeşim, bana öyle dalmayacaksınız. Giderim canımı da basarım, hiç umurumda bile olmaz, sizi de keserim giderim buradan. Lan al şunu. Lan komp nerede? Kompu niye almadı? Aa çok garip. Ayak sesi. Anlamadım, sıkıştım. Ya bot kardeşim. Hiç oldu mu?
Ne var, tamam. Abi bu ne ya, buraya takılıyorum. Bunlar temizledi burayı, ben gittim beleş tuta kondum. Beleşçilik. Seviyorum ya ben bu beleşçiliği. Güzel güzel. Ben seviyorum. Dediğim gibi bakın millet Kong'un peşinden dolaşıyor yani. Dur bekle, yeni bir kristal basalım. Bitmek üzere çünkü bizim kristal. Sonra sorun çıkmasın adamlara dalarken. Arkadaşlar burada dediğim gibi like atın, abone olun. Fıstık gibi video bak hocam. Hilem ifşa alanda. Sasuke, arkadaşlar bu arada bu Sasuke abinin hilesi. Sasuke abinin zaten gördünüz bak. İki kere banlandı, ikisinde de bana açıldı. Hiç görüyorsunuz zaten. Ne güzel adam prim yaptı banlandım diye. Abi gelin abone olun, like atın, ben size hileyi söylerim arkadaşlar. Hilenin linkini veririm. Bot kime sıkıyor? Bot vs bot mu? Bot vs gerçek adam artı hile. Canı az kaçıyor. Hile vs hile. Yat lan aşağı. Ha sen botu tavalarsın ha. Sen nerede lan bot abimi tavalamak? He hayırdır? Bot kardeşim kusura bakma sen de. Abi Thompson mermin var mı? Sen kralsın bot abi. Bize ne fazla? Ondan vurdun. At bunu, bunu da at, bunu da at, at. Tamam. At bunu da. Lan bu değil. At bunu da. Tamam okey go. Bot abi gel buraya. Aa yere vuracak. Salak gitmiş botu tavalıyordu ya. Botu tavalayacağım diye öldü. İki araya yapacağım ya. Keskin nişancı almayacağım. Kong abimiz orada. Yani arkadaşlar önemli olan hileyi kullanmak. Adamlar hile var, kolsuzlar ama. Kardeşim biraz kolunuz olsun ya. Hileniz vardı, kolunuz da olsun. Hileye herkes para verir kardeşim. Ama benimki özel hile. Sasuke abinin hilesi. Bu şu çok güzel oluyor bak arkadaşlar. Bak bu efsane oluyor ya adamlara bu plays yapmak. Bir de işin en iyi yanı şu. Lan ne oluyor lan? Adam mı var? Yerden düşünce canınız gitmiyor ya, o çok iyi. İstediğiniz yerden atlayabiliyorsunuz. Dağ, taş, bayır hiç fark etmiyor. Tamam ya burada. Kong gidiyor alan dışına. Biz alanda kalalım. Yani arkadaşlar hileniz var diye adamlara bam güm dalmayın. Aha al şunları. Çünkü adamlar pusup sizi alabilir dümdüz koşarken. Adam abi pusar tak diye seni bitirir yani. Hiç umrunda bile olmaz. Gider hileni de alır kullanır. Botluk yaptığından dolayı. Koskocaman bir el çöp çöp yoluna gider yani.
Dur ya, şu 40 tane yat. Sorun çıkartıyor. Abi bombayı da at ya. Bombanın ne işi var bende ya? Ha, koşarken bomba atacağım adama. Yalnız öyle adam bitirsem ne iyi olur lan. Koşuyorum, tam adamın koşu yoluna bomba atarım. Uy. Neredesiniz? Galiba artık herkeste hile var ya. O yüzden adam akıllı oynamak lazım. Kilimi mi çalacak? Hile öyle artık yani. Anlamadım. Başkası aldı. Nerede bilmiyorum. Bas geri. Gördüm, hile. O da hile, ben de hileyim. Anlamadım, hile bitmek üzere. Bas şunu. Sonunda fark ettim ha. Neredesin? Gördüm. 1-7. Nerede? Abi. Gördüm. Kardeşim, önemli olan hile değil, kol. Bilek ya, bilek bilek. Önemli olan bilek kardeşim. Herkesin hilesi vardır. Ama bileği yoktur. Hadi be, yazmın da Mehmet diyorum size. Oy, kalbim bam güm atıyor ha. Aa, arkadaşlar dediğim gibi like atın. Bir düşünün, bir gidiyorum bir bakıyorum videonun sesi yok. Aa, ne buradın ya. Ne sinirlenirim lan. Koskocaman ne güzel video. Son 7 kişi abi, herkes mi pusar be? Ben de pusarım. Aa tamam, güzel. 0.45. Tam böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız like'ta abone olmayı unutmayın. Ananı avradım. Susturucuyla sıktı deli. Ananı avradım. Ya bakın, gördünüz mü? Şu an ölmüştük mesela pusucunun birine. Buradan göremiyoruz hiç kimseyi. Şurası daha iyi. Ananı avradım, MK susturucu deli. Taramalı. Tamam, kapışın abi, yiyin birbiriniz. Birbirinizi yiyin, hiç sıkıntı yok. Son kaç kişi kalmış? 3. Çok güzel. Son 2 kişi. Ben de şuraya geçmek istiyorum. Gördüm. 6x spray. Lan göremiyorum. Go. Go go go. Onu can bastırmamamız lazım.
Ananı avradını. Aldım. Can bas. Aa, bu MK'lı manyak. Allah'ın delisi. Gördüm. Gördüm, bot beni kesiyor. Sıksan lan. Bayağı iyiydi. Go rush. Arkadaşlar video çıkamasa bile hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum vatanı savunmaya.
I'ma light this shit up.
Mami, mami yat aşağı mami. O ilan kardeşim bize işlemez. Hile, vallahi her şey var. Sasuke abinin hilesi kardeşim bu. Kardeşim Mami yat lan aşağı kardeşim. Kardeşim bu hile dediğim gibi Sasuke abinin hilesi. Sasuke abinin hilesinde Valek, o bu şu her şey var. Ölümsüzlük. Yani böyle botluk hareketler yapma ya. Bu ne ya abi, bu ne ya? Son bir kişi. Oo, dur dur dur. Yani aa bak yalnız yeni bir şey fark ettim. Şeyden sonra bak bu bir takılmaya başlıyor ha. En son adam aldıktan sonra bu hile. Bak şimdi. Yo, takılmıyor. Ben uydurmuşum. Abi hilenin pili azalınca takılıyor ya. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi 11 leşli muhteşem bir ataklarla insanları deli ettiğimiz, sinirden kudurttuğumuz çok efsane bir maçtı. Mami, Arap Mami yat aşağı bu arada. Sana yüz oldum. Pusucu. O MK'lıya da yüz oldum. Sen de yat aşağı. Arkadaşlar efsane bir maçtı. Dediğim gibi arkadaşlar. Efsane ötesi bir maçtı. Muhteşem kardeşim. Tek kelimeyle. Yani arkadaşlar eğer böyle videonun devamı gelmesi istiyorsunuz. Yani Sanok. Siz istemeseniz bile ben çekeceğim. <laughs> Zevkim için çünkü çok sevdim. Fatih 99 abi 99 ne ya? Ha böyle bir şey olabilir mi ya? 99 ne ya? 1200 hasarlı 11 leşli efsane bir maçtı. Arkadaşlar eğer böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun, like at. Like at abi. Abi like at abi, hile abi. Bu arada arkadaşlar hilenin linkini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone sayım 90 100'ü geçerse arkadaşlar hilenin linkini paylaşacağım. Valla abone sayım 100'ü geçsin. Hilenin linkini paylaşıyorum arkadaşlar. Hile link. Bak bu Sasuke abinin hilesi. Ciddiyim bak, banlatmıyor asla. Yo yo, banlatma diye bir şey yok. Banlatma diye bir şey yok. Aa, no, sıfır ban, sıfır. Ban diye bir şey yok kardeşim bu hilede. Bak Sasuke abi banlandı iki kere, ikisinde de bana açıldı. Bak ben de banlanmıyorum. Taşa kadar kastım, Fatih'e kadar. Fatih'e kadar kasacağım arkadaşlar bu arada. Bu sezon Fatih olmayı düşünüyorum. Eğer arkadaşlar böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sasuke abinin hilesini istiyorsanız bana abone olun. 100 aboneyi geçeceğim. Bir de yoruma yazın ben Sasuke abinin hilesini istiyorum diye. Sasuke abinin hilesi banlatmıyor kardeşim.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane bir maçtı. Eğer böyle videonun devamı gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like at, like at, like at. Sasuke abi için, Sasuke abinin hilesi için like atın. Görüşürüz arkadaşlar.